Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bitcoin'de beklediğimiz geri çekilme, sizleri uyardım. Ee, sizlere burada Fear and Greed, korku ve açgözlülük endeksi hakkında konuştuğumuz e, videolarda epeydir konuşuyoruz. Yani burada en son bir ay önce bu Bitcoin'deki acil durum uyarısı büyük kırılım geldiği zaman e, yaklaşık olarak kırk beş bindeydik ve buradan bir hareket geleceğini bekliyorduk zaten. E, bugünden beri aslında piyasada yavaş yavaş almaya başladık değil mi? Yani stratejimiz bu yöndeydi. Acil durum için bu videoya direkt girdim bu arada, direkt yayınlayacağım. E, seste falan problem olursa arkadaşlar şimdiden özür diliyorum sizlerden. Bitcoin'de otuz sekiz bin sekiz yüze kadar vurduk kendimizi. Burada e, izlememiz gereken lokasyon neresi? Bunu konuşmuştuk. otuz yedi bin altı yüze biz hareket bekliyorduk değil mi arkadaşlar? E, şu anda henüz oralara kadar tam olarak inmedi. Yani burada belki bir dalga daha gelebilir bu otuz yedi altı yüzler, çünkü önemli bir destekti. otuz sekiz iki yüz civarları, yani buralarda aslında önemli destek, fakat günlük periyotta geçtiğimiz zamanlarda çok defa test edilen bir lokasyondu burası. E, şu anda hem Dead Cross'un da baskısı var şu anda üstümüzde. Yani Dead Cross yüzde yüz düşüş sinyali değildir. E, bunu söyleyerek iyice korkutmak istemiyorum sizleri. Şu an zaten inanılmaz bir e, kötü haber, e, kötü videolar bombardımanına tutuluyorsunuz. Bu sebeple moraller de kötü, moraller de düşük. E, bizim de e, ufak ufak alıyoruz, aldıklarımız zarara giriyor. E, aldım, almaya devam ediyoruz. Fakat e, dediğim gibi şu anda fiyat üstünde bir baskılanma söz konusu. Güzel haberler geliyor fakat buna rağmen piyasada bir alıcı talebi şu anlık e, yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü haftalık kırılımın bizler için çok önemli olduğunu söylemiştim sizlere. Burada arkadaşlar M A elli aşağı yönlü kırıldı. Haftalık olarak bakın M A ellinin aşağı yönlü kırılmasından sonra biz burada e, çıkış sinyali, aslında ilk çıkış sinyali buradaydı. Buranın kırılımıydı. Buradaki videoya girdik. Canlı bir videoya girdik orada. Kırılım oradaydı. Bunun dışında bir de buradaki trendi kırdık. Şimdi öncelikle e, yolumuzu belli bir çizelim yolumuzu. Yolumuz belli olsun, sonra üstüne konuşalım. E, buradaki trend de geçtiğimiz hafta kırılmıştı. Bir retest geldi yukarı yönlü. Fakat yine e, başarısız olduk buradan. Şu anda arkadaşlar Bitcoin'den e, gelebilecek kötü bir senaryo var masada. Bu senaryo nedir? Şimdi öncelikle onu söyleyeyim sizlere. E, bir kere umarım yanılırım e, bu konuda. Fakat buradan gerçekten e, yavaş yavaş süründüre süründüre bir süre buralarda yataya bağlayacağını düşünüyorum. Neden? E, buradaki veriyi incelemiştik sizlerle. Buradaki korku endeksini incelemiştik ve korku endeksinin şuradakine benzer bir şekilde, yani burada korku on bire düşmüştü yirmi Mayıs'ta ve ondan sonra birkaç ay boyunca bu civarlarda sürünmüştü.
E, şuradaki gibi benzer bir hareketin gelme potansiyeli var arkadaşlar. Yani burada M A iki yüzün Bitcoin'de çok uzun bir süredir test edilmediğini biliyoruz. E, haftalık olarak tam veri yok burada. E, bir saniye dolar üzerine girelim. Çünkü Tether e, ve özellikle Binance borsası yeni bir borsa olduğu için görece, yani Bitcoin iki bin on birde çıktığına kıyasla e, dolar bazında açarsak burada arkadaşlar M A iki yüzümüzün on dokuz bin iki yüzlere gittiğini ve uzun bir süredir bunun test edilmediğini görüyoruz. E, şu anda on dokuz bin iki yüz doksandan geçiyor ama hedef bu değil, hemen korkmayın, sıkıntı yok. E, şöyle bir hareket bekliyorum Bitcoin'den. E, destek lokasyonlarında bu civarlarda bir süre yataya bağlayabilir, biraz aşağıda inebilir arkadaşlar, dikkat edin. E, çünkü kritik kırılımlar gerçekleşti ve önümüzdeki süreçte e, benim tahminlerime göre bu Şubat ayı da değil Mart ayında bir Fed'den faiz artırımı bekliyorum. E, bunlar da gerçekleşirse kısa vade için özellikle önümüzdeki Nisan'a kadarlık bir süreçte Bitcoin için zorlu geçeceğini ve bu süreçte toparlanmaya çalışacağını e, ama tam bir dönüş sağlayıp sağlamayacağından emin değilim. E, birazcık daha bu süreci uzatacaklar diye düşünüyorum. Yani buradan çünkü e, baktığınız zaman şu verilere, evet burada bir kez olmuştu. Bitcoin sert bir rallideydi. Burada e, iki hafta geri çekildi, sonra tekrardan yukarı patlamıştı. Fakat onun dışındaki diğer bütün geri çekilmelerde arkadaşlar Bitcoin'in toparlanması son derece uzun sürüyor. Bunu görüyorsunuz buralardan da. Öncelikle bir yataya bağlıyor aşağılarda ki burada da benzer bir durum söz konusuydu. E, merak etmeyin, böyle yıllardan falan bahsetmiyorum. Ayı sezonuna girdik, yıllarca sürecek falan diye de bir şey masada yok. Sadece dikkatli olmamızın gerektiğini, yavaş yavaş toplayıp birazcık sabretmemiz gerektiğini söylüyorum. E, durumlar böyle. İkinci veri, ikinci Bitcoin'in dönüş lokasyonlarından bir tanesi neresidir? Haftalık periyotta R S I dibi arkadaşlar. Bakın haftalık periyotta R S I dibini biz e, geçtiğimiz zamanlarda on dört Ocak, e, pardon on Aralık iki bin on sekizde yaşamışız. Sert bir şekilde bir ayı sezonu geçiyor iki bin on sekiz yılında ve buradan sert bir şekilde ayı sezonu geçiyor ve daha sonrasında birazcık toparlaya toparlaya yukarı çıkmaya başlıyor. Burada e, yukarı çıkın, merak etmeyin arkadaşlar, buradan ufak gözüküyor da şu ana kıyasla e, üç bin dolardan e, on dört bin dolara, yani neredeyse beş x'lik bir yükseliş yapıyor Bitcoin. Onu da hatırlatmak gerekiyor. Buradan yukarı yönlü bir hareket e, ve daha sonrasında tekrardan R S I dibe vurana kadar yine aynı geldiği lokasyona geri dönüyor. E, benzer bir senaryo, şuradaki senaryoya bakın. Şu aradaki senaryo, benzer bir senaryonun bu fiyat aralıklarında yaşanıyor olma potansiyeli yüksek. Yani buradan bir R S I dibi olası bir dönüşün sinyalini verecektir. Bu da hop diye hemen gelmez. Yani buradan R S I nasıl dibe vurur? Yüksek ihtimalle otuz bir bin otuz iki bin bantlarına kadar bir geri çekilme yaşandığı takdirde e, burada R S I dibi görürüz biz haftalık olarak.
E, R S I dibe vurduktan sonra özellikle haftalıktan e, tamamen artık tamam dibi bulduk ancak o zaman diyebiliriz. O zamana kadar maalesef dibi bulamıyoruz. Bu sebeple parça parça tekniği sürekli bunu size anlatıyorum, sürekli söylüyorum. Yani sürekli söylememin sebebi kendim uyguluyorum ve bunun çalıştığını görüyorum. Bu sebeple sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bu arada çok ufak bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Ee, YouTube'da böyle her canım istediği zaman video paylaşamıyorum. Çünkü YouTube'un belirli bir algoritması, belirli bir düzeni var. Ee, ve düzenli video atmamız gerekiyor YouTube'da. Bu sebeple böyle düzensiz atacağım içerikleri ya böyle muhabbet, sohbet olsun veya canlı yayınlar, e, altcoin analizleri falan bir anda böyle kafam estiği zaman canlı yayına girebilmek için e, bir gümüş üyelik sistemi koydum kanala. Aşağıdan katıl butonuna tıklayarak buna e, bakabilirsiniz arkadaşlar. Gümüş üyelik sistemi. Burada e, canlı yayınlar e, yapacağım sizler için. Yani YouTube'da hem bir sürü kitleye hitap ettiğim için doğru düzgün böyle tam açık açık konuşamıyorum bazı şeyleri. E, bunun dışında pek çok beni tanımayan, bilmeyen insandan kötü yorumlar almamak için birazcık e, sözlerimi özellikle seçerek davranıyorum. Bunların yaşanmaması için böyle katıla kemik bir kitle, yani çok bir beklentim yok. Çok kişinin geleceğini de zannetmiyorum. Sadece kendi böyle kemik olarak Coin Akademi takipçileriyle birlikte orada hem sohbet muhabbet edebileceğimiz, hem canım istediği her zaman video atabileceğim, yayına girebileceğim, e, sizleri bayağı içeriye boğacağım bir e, üyelik sistemi koyacağım oraya. Onun için de e, kanalı ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi geldik e, verilerimizin ikincisine. Günlük periyotta bir kere R S I dibe tekrar vuruyor. Yani burada bir ufak bir tepki gelme potansiyeli var ama ben yani otuz yediye hiç dokunmadı, onu şaşırdım açıkçası. Burada otuz yedi altı yüzlere bir dokunma gelir mi e, göreceğiz. Yani baktığınız zaman aslında aynı, çok bir fark etmez. Yani otuz sekiz yüzden dönmüş, otuz sekiz altı yüz, üç yüz dört yüz dolarlık bir oynamanın pek bir farkı olmaz. E, fakat buralar gerçekten Bitcoin için çok önemli konumlar. Neden? İlk e, biz bu kırk iki kırk iki, e, kırk bir kırk iki aralığında hatırlarsanız birinci girişimizi yapmıştık. Ufak ufak giriyorduk, yani yavaş yavaş. Bunu da kanaldaki önceki videoların hepsinden görebilirsiniz arkadaşlar. Burada giren arkadaşlar için de laf etmemiştim. Çünkü evet, kritik kırılımlar gelmişti orada. Bir, bir takım sinyaller vardı. Fakat yine dediğim gibi Bitcoin bu. Parça parça sakin sakin yavaş yavaş gideceksin. Altcoin'ler de aynı şekilde. Ya bir anda burası dip diye burada bakiyeni gömersen zarara girersin. Bizim geçtiğimiz dünkü videoları özellikle izlerseniz, pardon dünkü değil bir önceki günkü video özellikle izlerseniz, dün video atamadım. O videoda şundan bahsetmiştim. Burada long açan çok fazla insan olduğundan ve bu insanların bir şekilde patlayacağından bahsetmiştim sizlere. Ee, bir iki gün sonra hemen şu anda e, o insanlar da şu anda patlatmaya odaklandıklarını fark ediyorsunuz. E, patlatma üstüne patlatma geliyor. Evet, yorucu bir süreç olmaya başladı. Evet, e, sıkıcı bir süreç olmaya başladı. İzlenmeler düştü, insanlar çekildi piyasadan. Ama arkadaşlar ne zaman böyle olduysa, bir süredir kriptoda olan herkes biliyordur ki ne zaman durumlar böyle olduysa işte o zaman e, gerçek işi bilenlerin masaya oturduğu zamandır e, diye düşünüyorum. Dediğim gibi hızlı gitmek yok. Sakin sakin, e, ufak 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 yavaş yavaş gidebiliriz buradan. Çünkü buradan dönü-, dönüşüm sinyali gelirse arkadaşlar rahatlıkla girilir. Yani buradan mesela e, tekrardan şöyle bir hareket, Golden Cross gelirse buradan ve e, kırk sekizlere elli binlere bir hareket gelirse merak etmeyin, oradan da alırız. Oradan da gireriz. Sıkıntı yok. Sadece önemli olan şu anda parça parça kademe kademe ilerlemek. Bu videoda bahsedilen yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen bunlara dikkat edin. Altcoin'ler hakkında konuşmak istiyorum. Dominans endeksinden çok garip veriler mevcut arkadaşlar. Ee, Bitcoin otuz sekiz binleri görüyor ama dominans endeksi yüzde kırklarda seyrediyor hala. Yani yüzde en azından e, bir altmışlara, elli dokuz altmışlara bir hareket gelmesi gerekiyor normalde. Hani, e, mesela Bitcoin'de hacim düştüğü zaman, piyasa kötüleştiği zaman genellikle insanlar altcoin'lerden de çıkıyor. Fakat baktığımız zaman burada altcoin'lerden çıkışın çok daha az olduğunu görüyoruz. Bitcoin'den çok daha yüklü bir çıkış var. Bizim görmeye alışık olduğumuz senaryo neydi? Bitcoin yüzde beş düşmüş bugün. Altcoin'lerde yüzde on, yüzde on beş düşüyordu eskiden, hatırlarsınız. Fakat bugünlerde son zamanlardaki düşüşlerde nedense altcoin'lerde e, büyük bir talep var. Bu da bizlere aslında hem e, büyük yatırımcıların hem de bazı kurumsalların özellikle dişe dokunur gelişmeler kaydetmiş altcoin'lere e, kaydığını, yatırımlar yaptığını biliyoruz. E, burada altcoin olarak nasıl bir yol izlenmeli onu akşamki videoda sizlere bahsedeceğim. Hangi altcoin'lerde özellikle e, büyük potansiyeller var. Çünkü bazı altcoin'ler gerçekten şişmiş durumda. Yani şişmiş olan altcoin'lere girmek e, patlayabilir yani ama riskli. Yani yukarı yönlü patlayabilir. Mesela buradan ufak bir örnek vereyim. Mesela Avax'tan örnek vereyim. E, güzel proje, evet seviyoruz, güzel ama baktığınız zaman on dolardan çıkmış buraya yüz kırk dolara arkadaşlar. Buradaki şu yükselişten biz yirmi altı dolardayken yakalamıştık, paylaşmıştık kanalda, bilen bilir. yirmi altıdan ama biz yani bir üç x'te çıktı, altmış dolarda falan çıkmış olmamız lazım. Oradan o kadar da gideceğini zaten bilemeyiz arkadaşlar. Bu kaçtı, kaçan fırsatlar önemli değil. Önemli olan para kaybetmemek. Yani biz burada zarar etmediysek sıkıntı yok. Ee, ya spottaysak, hodluyorsak sıkıntı yok. Ya bu yukarıdan, bu tepelerden giren arkadaşlar için de maalesef bir şey şu anda söyleyemeyeceğim. Ee, zaten buraya kadar gelmiş. Ee, biraz daha beklemekte fayda var. Her neyse, bazı coinler AVAX gibi mesela Solana gibi arkadaşlar. Solana'ya da bakın burada otuz altı civarından, e, hatta daha da aşağısını gördü sanırım. Evet, yirmi dört görmüş. yirmi dörtten buralara çıkmış. Bu sebeple birazcık şişmiş bunlar, şişmiş durumdalar şu anda. Geri planda kalmışlar var. E, kurumsalların sevdik, sevdiği projeler var. Bunları inceleyeceğimiz video akşam yayında olacak. Abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. E, bu arada bu akşam bir de canlı yayın yapmayı düşünüyorum böyle akşam üzeri. E, dediğim gibi şimdi katıl butonunu açtığımıza göre artık rahat bir şekilde canım istediğim zaman e, sizlere öncesinde uyarırım. Kanalda topluluk sekmesini takip edin. Hani burada şu kanala giriyorsunuz, burada topluluk var ya. Yayına girmeden önce buradaki topluluğa e, paylaşacağız. Buraya işte arkadaşlar yayına giriyorum derim sizlere, gelirsiniz. Zaten abone olup zilleri açtığınızda bildirim atıyor size ben yayına girdiğim zaman.
E, dediğim gibi orada çok daha böyle sakin, güzel bir şekilde ilerleyeceğimiz bir süreç olacak diye düşünüyorum. Şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. E, işlemlerde buradayım, QuantFury'deyim. İşlem ücreti veya herhangi bir komisyon yok. Kripto, hisse senetleri, her türlü e, yatırım enstrümanı, yatırım e, yapabileceğiniz yerler mevcut. Bunun dışında QuantFury gözüme çarpan gerçekten güzel bir şekilde büyüyen bir işlem platformu arkadaşlar. Çünkü bu kadar düşen, düşerken piyasa e, sekiz milyar dolarlık hacmi var şu anda otuz günlük olarak. Yani bir, bir ara iyice Bitcoin düştüğünde bir yedileri civarını gördü. Fakat gerçekten sekiz milyar yani çok, gittikçe büyüyor ve büyüdükçe de e, çok daha güzel işler çıkıyor. Çok daha güzel yeni özellikler ekleniyor. E, yeni piyasaya giren e, bazı özellikler, bazı ağlar sunuluyor burada. Broker lisansları mevcut. Dileyen e, açıklama kısmındaki linke tıklayıp inceleyebilir arkadaşlar. Siz de böyle hoşunuza gittiyse kullanıcılar için, çünkü kullanıcı dostu diyebileceğim e, belki de tek platform şu anda piyasada. Gerçekten kullanıcı dostları. E, bu sebeple açıklamaları kontrol edin. Oradaki linke tıklayıp göz atabilirsiniz. Şimdilik durumlar böyle. Kayıt olurken de bu arada akademi kodunu kullanmayı unutmayın. Akademi kodunu özel ilk yüklemenizde e, sizlere kripto para ödülü veriyor. Ona da bakmayı unutmayın. Durumlar böyle. Ee, tekrar söyleyeyim. E, katıl butonunda yayınlar açacağız artık. E, her gün aç, açmayı düşünüyorum. E, bazen iki defa, belki üç defa. Daha çok böyle sohbet, muhabbet, hani herhangi bir içerik üretme kaygısı duymadan rahat bir şekilde ilerleyeceğimiz bir mecra yapmayı düşünüyorum orasını. Şimdilik durumlar böyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.